Rüyada köprüden geçmek kişinin güçlü bir karakterinin olduğuna, her işte kararlı hareket ederek tecrübelerinin izinden gittiğine işaret eder. Rüyayı gören kişinin bugünlerde alacağı kesin kararlar ile geleceğini daha parlak ve güzel hale getireceğine, bu şekilde hayatındaki her şeyin yoluna gireceğine delalet eder. Rüyada tahta köprüden geçmek. Rüyada tahta köprüden geçmek hayra yorulur ve kişinin daha önce çektiği sıkıntıları tekrar yaşamayacağına, deneyimlerinden yola çıkarak her işini yoluna koyacağına, hayatındaki her şeyin daha güzel ve hoş olacağına, mutluluk dolu bir hayatı olacağına işaret eder. Rüyada asma köprüden geçmek. Rüyada asma köprüden geçmek rüya sahibinin maneviyatının güçlü, imanının kuvvetli olduğuna işaret eder. Kişinin kendini bilen, belli bir olgunluğa ulaşmış, kendisi için yanlış ve doğruyu ayırt edebilen, bu nedenle harama el uzatmayan, kendisine kötülük getireceğini bildiği kişilerle arkadaşlık kurmayan biri olduğuna delalet eder. Rüyada yüksek köprüden geçmek. Rüyada yüksek köprüden geçmek, rüya sahibinin çalışma hayatında başarılı bir kimse olduğuna ve her geçen gün daha iyiye gideceğine, yakın zamanda terfi alarak daha iyi bir pozisyonda başarılarına devam edeceğine, iyi yerlere geleceğine, saygınlığının ve itibarının artacağına, kendini geliştirerek yenilikler ortaya çıkaracağına işaret eder. Rüyada dar köprüden geçmek. Rüyada dar köprüden geçmek kişinin zorlu bir süreçten geçeceğinin habercisidir. Rüya sahibinin iş hayatında zorluklarla karşılaşacağına, maddi kaynaklarının azalacağına, yokluk içinde günler geçireceğine, zorlu zamanların yakın olduğuna delalet eder.